Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer ürün test ve inceleme videomuzda da aramıza hoş geldiniz. Vision'un normal mobil şoklu namlusu olan modelinin sizlere incelemesini sunmuş idik. Bugün elimizde olan modeli ise yine Hatsan Vision Slug namlulu olan model. altmış bir santim slug namlu, toplamdaki uzunluğu yüz on iki santim ve ağırlığı üç kilogram boş haliyle. Burada ayarlı gez sistemi var. Mesafeye göre ayarlayabileceğiniz şekilde az sonra bundan sizlere bahsedeceğim. Kutu içeriğini sizlere ayrıyeten tekrar açılım yapıp montaj şeklinde göstermedik. Kutu içeriği önceki klasik modelle aynı. Şu şekilde gözden geçirirseniz yine garanti evrakları ve kullanım kılavuzu, takozu, askı kayışı, bir adet Hatsan şapka, parçaları muhafaza etmek için bez kılıflar, dipçik için ayar pulları, aynı şekilde. Kutu içeriği bu şekilde. Peki efendim, Slug namlulu odalı modelde e, ayarlı gez ne işe yarıyor? Biraderim sök gel benim yanıma gel. Menzile gir. Yettim gari. Silahımız yine gösterelim de boş şekilde böyle dursun. Efendim ayarlı gez sistemini daha önce Hatsan Dynamic versiyonunda görmüştünüz. Hatta buralarda yazılar da vardı. yirmi beş, elli, yüz şeklinde. Yalnız bu biraz kafa karışıklığına neden olmuş anladığımız kadarıyla. Şu anda burada yazılar yok. Niye yok? O yazılar neyi ifade ediyor? Normalde gez sistemiyle o mesafeleri ayarlayarak atışlar yaparsınız. Ancak şurada bir yanılgıya düşülüyor. Kullanılan fişeklerin, tek kurşunların ağırlıkları ve yapıları birbirlerinden farklı olduğu için e, örneğin şurada yirmi beş yazsa ve yirmi beşe ayarladığımız zaman bütün tek kurşunlar yirmi beş metrede aynı yere isabet etmeyecektir. Bu neden nedir ki? Bu tip bir ayarlı gezde kullanacağınız ayar noktasını sıklıkla kullandığınız tek kurşuna göre ayarlamanız gerekir. Örneğin yirmi sekiz gram bir tek kurşunda ayar noktanız yirmi beş metredeyken güzel atış yapıyorsanız, ayar noktanızı değiştirmeden otuz iki gram tek kurşun atarsanız takdir edersiniz ki yirmi beş metrede bir miktar düşüş yaşayacaksınız. Bu düşüş kısa mesafelerde daha az görülmesine rağmen uzun mesafelerde daha belirgin olacak. Onun için ayar noktasını ben yirmi beşe getirdim, ne atarsam atayım yirmi beşte vurayım, elli ile vurayım şeklinde değil. Buradaki maksat mesafeye göre sizin kullandığınız tek kurşunun ayar noktasını belirlemek, atışlarınızı ona göre yapmak. Efendim şöyle gösteriyorum. Eğer görebilirseniz şuradan gez kısmını bir gösterelim. Oldukça yine hoş. Daha önce Dynamic'te görmüş olduğumuz sistem nişan almayı kolaylaştıracak fiber üç nokta şeklinde ayarlı gez ve arpacık sistemi.
Şöyle gösterelim bakın.
Heh.
Tırtıklı bir yapısı var zaten. Yani şuradaki düğmeye basıyorsunuz.
Evet.
Böyle tıklatarak zaten yerine oturduğu zaman ses geliyor.
İleri.
Ama bunda mesafe yazmıyor üstünde.
Heh, üzerinde yazmıyor. Kullandığınız tek kurşuna göre atacağınız sıklıkla atacağınız mesafeye göre ayarı yapıp öyle devam etmenizde fayda var. O zaman testlere başlayalım. Tek kurşunlarla namlu çıkış hızlarını ve ufak tefek atışlarını bir iki de ağır çekimleri sizlere göstermeye çalışalım. Efendim hemen kulaklıklar takıldı. Gelelim Vision'un krono ölçümlerine. Tabi arka taraf komple boş olmasın diye hard çelik hedefimiz var. Buradan Melih Soyat arkadaşımıza ve Eskişehir'den Gunman Tactical ekibine saygılar, selamlar hepsine. Öncelikle Yaf Speed Slug'la bir başlayalım.
E, takozu çıkartılmadı herhalde onun yerine.
Çıkartılmadıysa iki artı bir atarız. Evet, çıkartılmamış. O zaman iki artı bir, iki artı bir atarız.
Öyle yapalım.
Birinci fişeğimiz Yaf Speed Slug. Hazır mıyız biraderim?
Evet. bin iki yüz altmış. Aynı yerden bin üç yüz on beş. Hafif üstünden bin üç yüz on üç.
Evet efendim. Emniyet açık. İkinci fişeğimiz Meca Rifled Slug. üç atış. Hazır mıyız biraderim?
Evet. bin dört yüz on yedi tam orta. Çok yakınında bin dört yüz yirmi iki.
Aynı yer.
bin dört yüz elli beş. Ve aynı yer.
Tamam, devam edelim. Hı hı. Sıradaki fişeğimiz Sterling Slug otuz iki gram. üç atış yine. Hazır mıyız biraderim?
Evet. bin üç yüz on. bin iki yüz doksan yedi.
Genelde ikisini bir araya toplamayı başarıyorum. <laughs> Yalnız aynı zamanda hem kronu hem grup olduğu için bazen ufak tefek sapmalar olabiliyor.
Git gel git gel git gel, yoruldum.
Ee, son numero.
Son fişeğimiz Jet Blaster. Bir üç atış daha. Yalnız ben oturarak atmayı sevmiyorum, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Aksiyon adamı. bin üç yüz yirmi bir, bin üç yüz yirmi dört, <laughs> bin üç yüz otuz dört. Böyle söyleyince iyi atıyorsun ama.
Yalnız Jet Blaster genelde bizi çok yanıltmıyor be.
<laughs> Evet.
<laughs> Efendim kroni artı kısmi grupman. Bunu tam grupman kabul etmeyin. Bu kadar. Şimdi buradan güzel netice aldığımız ve kötü netice aldığımız fişeklerle bir iki de ayaktan atış yapalım. Şimdi birader de oturarak ama kroni stresi olmadan bir beşer atış yapsın bakalım.
Önce Sterling.
Bir dakika birader, bu yine. Ha, şöyle. Hedefi netlemiyor namussuz ya. Arkadaki ağaçları netliyor. Neyse şu şekilde iyidir Allah'ım. Beşer atış bir yap bakalım. Ben buradan görmeye çalışayım. Kafadan vurdum. Zinciri koparacağım birader.
<laughs>
Sana demiştim zinciri koparacaksın diye.
Ee, zinciri koparacaksın dediysen zinciri kopartmak lazım.
Dinlemedin. Yapma bunu. Şöyle bir mesafeyi geriye gösteriyorum.
Direkt kafaya nişan aldım bu arada. <laughs> Maksat hedefe güzel atış olsun diye. Tabii en son zinciri vurduk. İdare edin artık. Ben bu kafaya atma işini çok sevdim ama bir zinciri hallettiğim için birader yasak koydu. <laughs> Artık gövdeye nişan alacağız. Yapacak bir şey yok.
Daha hedef bize lazım birader.
Ama kafaya atıyordun ne güzel ya.
Olmaz, hedef bize lazım.
İyi hadi artık ne yapalım? Gövdeye nişan alacağız artık.
Gövdeye nişan bakayım. Bir beş tane salla bakayım.
Ha, seri atışta da oldukça neredeyse yani nasıl diyeyim hedefi hiç hattan kaybetmeden atabiliyorsun.
O zaman müsaadenle ben oturarak atmayı sevmiyorum ya. Bir de ayakta beş tane de ben atayım mı?
E hadi bakalım salla.
Şimdi bir de ayakta deneyelim.
İşte ayakta sevmemin sebebi bu.
<laughs> Vallahi canım çekti.
<laughs> Gördün mü? Hemen.
Ben yine seriye bağlayacağım tabii ki.
He, ondan şüphem yok.
<laughs>
Yalnız zinciri vurma. <laughs> Hayır, olmaz.
Vursaydım.
Zinciri vurma. O kadar seri atarsan böyle olur işte. <laughs>
Maksat vurmak değil, maksat seri atmak.
Mesafeyi tekrar gösteriyoruz. Yaklaşık kırk metre mesafemiz var.
Efendim slug namlulu tüfek ama ben bu tüfeği aldım, slug namlu anlamam, saçma atması lazım diyorsanız şayet, e onu da bir deneyelim o zaman. Bu özelliğini seviyorum Hatsanların. <laughs> Hazır mıyız efendim?
Hazırız. Ağır çekim çalışmamız. Biraderim hazır mıyız?
Evet.
Komutta. At. Evet. Bu da güzel oldu. Evet değerli arkadaşlar, geldik bir diğer test ve inceleme videomuzun daha sonuna. Şu an için poligonumuzda çalışma olduğundan dolayı çok uzun mesafeleri çok fazla deneme şansımız olmadı. Bu nedenle sabit mesafeden genel itibariyle atış yapmaya çalıştık. Grupmanlar sizlerin de gördüğü gibi sadece silahla ilgili değil, fişekle de ilgili olarak çok değişiyor. Aynı zamanda <laughs> aynı kutudan çıkan fişeklerde bile bazen fark gösteriyor. Hazır fişek konusu gelmişken burada belirtmek istiyorum. Biz testlerimize devam ediyoruz. Bunlar için de mecburen fişek kullanmak zorundayız. Ancak bildiğiniz gibi şu aralar fişekle ilgili bir boykot çağrısı mevcut. Atıcı arkadaşlarımızdan, avcı arkadaşlarımızdan, çünkü fişek fiyatları gerçekten çok yükseldi. Ben üreticilerin durumlarını da anlıyorum. Yurt dışından gelen e, parçalar, malzemeler, ham maddeler artı dolar kurunun yükselmesi. Ama ne olur siz de kullanıcıları anlayın. Gerçekten bu hobiye gönül vermiş olan atıcı arkadaşlarımız, avcı arkadaşlarımız oldukça sıkıntı çekmeye başladı. yüzde yüzü geçen <laughs> zamlar var. Bundan dolayı e, bunu da takdirlerinize sunarız.
Genel itibariyle Vision yarı otomatik gazlı sistem, akıllı piston sistemine sahip. Tepmesi de oldukça rahat. Atışları alıştıktan sonra gayet güzel ve isabetli atışlar yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi aynı noktaya üç atış yaptığımız yerler var.
Evet.
Ee, dediğimiz gibi fişeklerdeki farklılıktan dolayı şu an için elimizde ithal fişek çok fazla bir şey yok. Ama ilerleyen dönemde biraz fiyat ayarlamaları yaparlarsa <laughs> onlardan da he, onlardan da temin edip yine sizlerin beğenilerine sunmaya çalışırız.
<laughs> Ümidimiz o yönde.
Benim genel itibariyle pratik, hoş, güzel bir şekilde hoşuma gitti. Sen ne dersin biraderim?
Valla Hatsan'ın klasik özellikleri yine vizyonda da var. İşte akıllı piston dediğin gibi, akıllı kaşık. Yani tek çekmeli besleme gibi aynı özellikler bunda da mevcut. Nişangah sistemi oldukça hoş ve hassas ayara sahip.
Evet.
Ee, yani şey olarak vidadan daha ziyade e, klipsli bir şeyle yukarı aşağı hareket ettirilmesi. Yani diyelim ki sahrada atışa gittin. Herhangi bir şey tutmadan bile direkt olarak yükseklik mesafesini ayarlıyorsun. Çok akıllıca düşünülmüş. Tebrik etmek lazım.
Vida sisteminde aynı zamanda atışta ufak tefek gevşeme de olabiliyor. Bazı modellerde, her model için demiyorum ama bunda atışta öyle bir şey görmedik hiç.
Olabilir, evet. Tabii her model için öyle ama bunda dediğimiz gibi çok rahat bir şekilde yani attınız diyelim ki e, avdasınız, attınız, aşağı düştüğünü gördünüz. Çok basit bir hareketle nişangahını ayarlayarak istediğiniz mesafeye kurşunu gönderme ihtimaliniz bulunmakta. Yani sıfırlamanız biraz daha normal nişangahlara göre basit oluyor. O yüzden bu nişangah sistemi için tekrar teşekkür ediyoruz.
Hatsan Silah Sanayi'ne bizlere bu ürünü inceleme ve sizlere sunabilme imkanı verdikleri için birader ve kendim adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yeni videolarımızda, yeni incelemelerimizde yine sizlerle olmaya devam edeceğiz. İmkanlarımız olduğu, el verdiği sürece. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Kanallarımıza abone olursanız seviniriz. Beğendiğiniz videoları paylaşırsanız daha da çok seviniriz. <laughs>
Çok sevindirin bizi.
Efendim kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.